Allah, nerede ben? En son ben zengin ve fakirin ortaydı. Ne oldu bana? Önder? Önder? Ben neredeyim? Bu ev kimin? Bu ev kimin? Bana ne olmuş? Bura nere? Niye şey? Baltalı köylü normal, hiç şaşmadım. Elinde şey var. Bu normal köylü. Neredeyim ben? Yağmur yağıyor. Hastane var. Bakmayacağım. Şans oyunu mu? Hadi bir tane deneyeyim. Ne çıktı? Bir şey çıkmamış. Ya burası neresi? Şu an kafam çok kötü. Neresi burası? Ya. Kendi evime ışınlanmak istiyorum. Bir de benim kurban olmuş. Bana ne olmuş? Zengin ay fakirdim. Mustafa'ydım. Mustafa fakirdi. Zenginle birlikte ne güzel bir şeyler yapıyorduk. Neredeyim ben? Bankaya gerek. Hiç kimse yok. Şaş. Ne olmuş buraya ya? Aha. Para. Bir tane para var. 300 lira. Bu kadar. 3 dedin değil mi? Al 3.
Ya bu ne oğlum? Nereye düştüm? Ya bu kim? Bu kim? Bu evin kimi? Ya niye? Ben kimim? Ya ben kimim oğlum? Allah'ım. Oğlum ya çok kötü. Burası cam ama burası şey. Bir dakika lan, şimdi hatırladım. Bu Ferit bir hissetmeye çalış. Ben Ferit'in bu Tarık'ın evi ama Tarık yok. Ay ben neredeyim? Bilmiyorum. Hastane tamam, bakmayacağım. Buradan zengin olabiliriz ama katman falan yok. Ben bunu salarım ha. Aa, ben bununla öldürebilirim onu. Bul bul bul. Allah! Allah lan! Öldü. E bunun baltası nerede kasıklandı? Ben o balta için savaşıyorum. Ama ben ne yapacağım bu elmas ya? Tamam be, Tarık'ın evine girebiliyoruz mu? Tarık'ın evine girilmiyor. Arkadaşlar bir yer gördüyseniz söyleyin. Tarık'ın evine girilecek. Yorumlara yazın. Nereye girmek istediğin, ay gireceğim. Merak ettiğiniz bir yer varsa. Tek hastaneye girmeyeceğiz. Kötüdür. Bu sonraki videoda sürpriz olsun. Yavaşlatarak bakabilirsiniz. Değil mi ya? Değil mi ya? Like atıp abone olmayı unutmayın.